Peki asıl en değişik kural ne? Düelloyu kaybedenin konseye gelip karşı takımın onu alıp almayacağına karar verilmesi. Bu çok enteresan ama çok da değişik bence. Hem de yarışmacı için bir şans daha demek. Hele ki karşı takımdan oyun almaya başlarsa biz ne yaptık demek. Ve o yarışmacının orada kaldığı süre içinde eğer kötü bir ayrılık olduysa karşı takıma bilenip kendini geliştirme e, hırsıyla birlikte daha yükseklere gitmesi, belki de onu eleyenleri elemesi demek. Onun dışında karakteri oturmuş yarışmacıları tenzih ediyorum. Arkadaşlar hiç tanımıyorum bu arada. Çünkü her sene oylama sezonda mağdur edebiyatı yapanlar, kameralara hiç oynamadığı için itici gözükenler oldu. Ama oylaması sezonda da bir anda gerçek yüzleri görülenler oldu. E, ve takımla iyi geçinmesi gerekenler oldu. E, şimdi de karşı takımla iyi de geçinme derdi çıktı. Bunca derdin içinde bir de o çıktı.